Herkese merhabalar, iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yemek faslı bitti bizim. Bu arada dedim ben bir vlog başlatayım. Elime kamerayı aldım. Mutfağa yerime de geçtim. üç dört gündür vlog çekemiyordum. Aranızda yoktum. Bunun sebebi ise İzmir depremi. İzmir depremi beni gerçekten çok fazla etkiledi. Eve geliyorum, haber izliyorum, ondan etkileniyorum. İşe gidiyorum, elimizde Instagram, telefon. Bunlardan gerçekten çok etkileniyorum. Hele oradaki çocuklar beni mahvettiler. İzmir'de kendi akrabalarım da var. Depremin olduğunu ben eşimden duydum. Öncesinde haberim yoktu. Öğrenir öğrenmez hemen teyzemi ve kuzenimi aradım ama ikisine de ulaşılamıyordu. Çok şükür ki ikisinde de hiçbir şey yok. Çok iyiler. Herhangi bir sorunları yok. Sadece evlerinde ufak tefek hasarlar var. Ama gerçekten cana gelmesin, mala gelsin diyoruz. Oradaki insanlar zor bir süreçten geçiyorlar. Allah yardımcıları olsun gerçekten. Üzülüyoruz. Elimizden geldiği kadar destek vermeye çalışıyoruz. Buradan gönderebildiğimiz kadar eksiklerini göndermeye çalışıyoruz. Yani takip ediyorum aslında herhangi bir eksik olduğunda. Burada birkaç esnaf abimiz orada birileriyle görüşmüş, akrabaları var. Onlar vasıtasıyla ürünler vesaire gönderdik eksiklerini. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz oradakilere. Rabbim dayanma gücü versin. Ee, geride kalan ailelere, evi yıkılanlara, herkese gerçekten dayanma gücü versin. Çok zor bir süreç dediğim gibi. Evladını kaybeden, akrabasını, annesini, babasını kaybeden herkese yani başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Sizinle biraz konuşmak istedim. Dertleşmek istedim. Zaten depremin yanı sıra belki beni Instagram'dan takip edenler vardır. S M A'lı bir bebek için destek topluyordum, yardım topluyordum. O bebek beni, Enis Talha bebek, çok etkiledi. Gerçekten hani günlerce üzüldüm. İnsanlara derdimi anlatmaya çalıştım. Yardım toplamak için. Beni geri çeviren oldu. Çok güzel karşılayıp yardım edenler oldu. Allah razı olsun yardım edenden de etmeyenden de. Enis Talha beni etkiledi. Arkasına eşim e, ciddi bir şekilde hastalandı. Enfeksiyon çıktı vücudunda. Korona mı diye korktuk ama değil. Çok şükür. üç dört günde eşimle uğraştık. Ben gerçekten çok zor bir süreçten geçtim. Ama bitti hepsi. Sadece İzmir'in yaraları yavaş yavaş sarılacak inşallah. Bunu da atlatacağız milletçe bence. Çünkü bu depremde de biz hep birlikte olduğumuzu, yan yana olduğumuzu gösterdik diye düşünüyorum. Böyle kötü günleri gerçekten bir daha inşallah Allah'ım izin verirse yaşamayız. Yani ne deprem ne felaket olmasın. Hele ki çocuklar asla zarar görmesin. Çünkü dayanamadığımız tek nokta bence. Bir an önce de yaralarımız iyileşsin inşallah. Ben şimdi çaylarımızı doldurdum. Eşimle birlikte hem biraz sohbet ederiz sizinle hem de çay keyfi yaparız diye düşünüyorum. Burada evim için bir şeyler almıştım. Şimdi size oturma odasında onları da gösteririm. Evin ufak tefek eksikleri vardı arkadaşlar. Aslında bu uzun zamandır aklımdaydı ama diğer evde hep bir dolap sıkıntım olduğu için alamıyordum.
Bugün de bu Arya Butik Züccaciye var Osmaniye'de. Oradan aldım bunları. Çok ses oldu. Şöyle bakın. Bu şekilde altı tane kahve yanı su bardağı aldım. Benim kahve yanı su bardaklarım çok renkli. Böyle pembeli falan. Ay koyamadım da. Pembeli falan. Onlar da şeye uymuyor.
Ver ben koyayım.
Orada arası var. O yüzden koymadım herhalde. Onlar da kahve fincanlarıma asla uymuyorlar.
Kahvenin yanına mı gelecek?
Evet.
Kahvenin boyu zaten şu kadar.
Evet.
Yani bunun boyu
Sen ne yapıyorsun kameranın önünde?
çok büyük.
Onlar da uymuyorlardı. Hoş durmuyordu. E bu arada gelenim gidenim çok şükür çok fazla oluyor. O yüzden güzel bir şeyler almak istedim. altı tane böyle bardak aldım. Kahve yanı su bardağı. Sana vereyim bunları. Aç kontrol et. Olmazsa.
Kontrol mü edeyim?
Ama orada etmişlerdi değil mi? Bir de ne aldım biliyor musunuz? Bizim aklımızda planlar planlar var.
Ha şuraya koyayım.
Bakın. Ee, bu gümüş değil miydi? Buraları. Roz muydu böyle?
Ya gün böyleydi işte yani o da öyleydi. Hep öyleydi.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Orada aynalı gibi ya, gümüş gibi görüyordur.
Şöyle. Şuraları görünüyor mu? Heh, görünüyor. Böyle bir çerçeve aldım. Bununla ilgili hayalimizi de söyleyeyim mi? Söyleyeyim. <laughs> Bunun içine davetiyemizi koymayı düşünüyoruz. Şuraya. Yapabilirsek, olursa daha doğrusu.
O davetiye büyüklüğünde zaten o iç sanki.
Bence de değil mi? Bir açayım mı?
Bir bakayım ben.
Açsam. Oraya da davetiyeyi koyacağım. Bu arada evin tüm çerçevelerinin içinde doldurdum. Hatta size birazdan onları da göstereyim. Ee, normalde herkes bana kızıyordu. İşte o çerçeveler neden boş, neden boş. Sonunda doldurduk. Aslında ben boş halini daha çok beğeniyormuşum. Ona karar verdim ama Musa çok beğendi değil mi? Sen resimli halini çok beğendin.
Aynen iyi oldu ya onlar.
Size birazdan onları da gösteririm. Sadece resimlerden biri yanlış çıkmış. Onu da salona koyduk. Daha sonra onu da düzeltiriz. Bir acelesi yok diye düşünüyorum.
Nerede davetiyemiz?
Salonda. Getireyim mi?
Getir hadi takalım. Elimize vurmuşken bari.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Tamam. Hayaller bunun içerisine davetiye koymaktı ya. Hayatlar da bu davetiyenin sığmaması arkadaşlar. Olmadı ya. Yani davetiyeyi kesmemiz lazım. E kesersek de saçma sapan olacak.
Tamam onu yıpratma. Şunu.
Aynen, onu saklayalım. Artık buna başka bir şey koyacağız. Ne koyarsak.
Buna ben kendi resmi, askerlik resmimi koyayım <laughs> ben.
Neyi?
Askerlik resmi.
Neyse, hastasın diye bir şey demiyorum. Gel de biraz sohbet et.
Boğazım bile ya hiç halim, hiç halim yok.
Şimdi sana geçmiş olsun dilekleri gelir.
Biraz kötüyüm.
Korona diye çok korktuk.
Korona değil ama çok şükür.
Değil ama gerçekten.
Sadece neydi o? Enfeksiyon mu?
Enfeksiyon olmuş. O da üşütmekten.
O neyden biliyor musun?
Yayladan gelmemekten.
Yok.
Hep seninle dışarıda yemek yemekten. Hep burgerdan oldu bana o. Gerçekten. En son burger yedim. Böyle oldu.
Öyle şey mi olur aşk olsun?
Tabi niye olmasın? Ama neyse büyük bir şey alırız. Gerçekten buna ayrı bir
Ama güzel. Yani ben çok beğendim. Böyle şuraları taşlı gibi. Taş hatta bunlar.
taş, evet. Bu şekilde de güzel aslında.
Böyle boncuk boncuk. Aynen böyle de güzel. Bakalım artık içine bir yıl sonra mı, bir buçuk yıl sonra mı doldururuz.
Yok ya.
Niye diğerleri öyle oldu? <laughs>
Bir buçuk yıl sonra da oldu öbürler de.
Bir buçuk yıl sonra çerçevelere fotoğraf ayarladık.
Şey yaparız ama.
Bence biz biraz o işleri üşeniyoruz.
Sen üşeniyorsun.
Evet, ben sevmiyorum çünkü çerçeve fotoğrafsız da olur.
Fotoğraf beğenek dedin. Üç tane fotoğraf çıkarttırdık.
Hadi getir de gösterelim. Onları da sen getir hadi.
Ben geçemem ki burada.
Evin yeni halini görmüş olun hem. Ufak ufak bir şeyler yapıyoruz.
Zar zor üç tane fotoğraf çıkarttırdık. Zar zor bak. Şu bir buçuk seneden beri boştu. Hah.
Ama boş hali çok güzeldi.
Bir buçuk seneden beri boştu.
Şöyle bakın.
Yeni yeni şey yaptık.
Tek tek çerçeveler doluyor. Bunlar nişan fotoğrafımızı koyduk. Normalde renkli bir fotoğraftı. Biz bu gri olduğu için bunu da siyah beyaz yaptık. Bence kesinlikle boş hali daha güzeldi. <laughs> Bilmiyorum.
Salonu ne sıktın sen?
Hiçbir şey sıkmadım ama neden öyle kokuyor ben de çözemedim.
Salon salon çok güzel kokuyor.
Evet, güzel.
Mesela şunlar boştu bir buçuk seneden beri.
Aa, bu niye kayıyor? Bu bizim şöyle göster.
Bunları biraz sıkıştırmamız lazım şunları.
Aynen şöyle göstereyim. Nikah fotoğrafımız. İşte şu yanlış olmuş.
Bu şöyle olacak.
Evet böyle.
Böyle. Ama bunun çekimi çekimi böyle.
Onu da göstersene yakınlaştırıp. Bunlara çok laf söylemişlerdi.
Ver yerine koyalım.
Ee, salon, diğer evde salonda vlog çekerken neden o çerçeveler boş? Neden fotoğraf çıkarttırmıyorsun?
Bir buçuk sene sonra doldu.
Bir buçuk sene sonunda çıkarttırdık arkadaşlar. Ya aslında erteliyoruz. Başka hiçbir şey değil. Ya da çok önem vermiyoruz. Öyle söyleyeyim. Çünkü bizim çok fazla fotoğrafımız var. O yüzden galiba. Şimdi bunları çıkarttırdık. Dediğim gibi buna da hep hayalim o davetiyeyi koymak da ama olmayacak. Ama davetiyeme göre kesinlikle bir çerçeve bulacağım.
Ya biz onu davetiyenin boyuna göre almadık.
Güzel bir çerçeve.
O güzel bir rast geldi.
Aynen biz bunu direkt orada gördük aldık. Ama ben dedim ki hani ben bunu salona koyarım. Ee, salonuma uyar çünkü. İçerisine dedim davetiyemi koyarım. Ama olmadı. Kısmet.
Sana bir fotoğraf getireyim mi? Ama kaldırmışsın sen fotoğraf.
Getir. Getir. Hadi bekliyorum.
Kaldırmışsın ki zaten.
Neyi?
Dolaptaki benim küçüklük fotoğrafım.
Aa, onları o gün çocuklar oynuyorlardı. Düşüyordu. Çekmeceye koydum.
Hangi çekmeceye?
Şuradaki çekmeceye. Bekliyor seni.
Tamam.
Kesin koyacağım ama bak.
Tamam.
Evin girişine koyacağım onu da.
Tamam.
Hazırsın yani.
En yakışıklı fotoğraf hayatımda.
Biliyorum.
En yakışıklı fotoğrafım bu.
Ay İbo da var onda.
Olsun kardeşim, çok yakışıklı o da.
İbo'yu kapatalım.
O da çok yakışıklı.
<laughs> Yok, İbo'yu kapatacağım, hayır.
Çok güzel çıkmıştık. Biz bunda Bayramlıklarımızı giyip çarşı, evet.
Hayır. Hayır. Bunu annen anlattı bana. Bu Merve'nin doğumu mu?
Bayram.
Sizi susturmak için.
Hayır ya. Bayramlıklarımızı giydik. Biz onu bayram günü şunu arkasına yapalım mı?
Bakın. Dur bir dakika ya. Zaten çıkartacağız. Öyle mi duracak, saçmalama.
Hayır. Yok, güzel o, güzel.
Şu Musa, şu da kaynım. İbo, İbrahim.
Çok güzel. Bu fotoğraflarımı, bu fotoğrafımı çok beğeniyorum.
Kıvırcık kıvırcık. Ya saçmalama, çıkartır mısın?
Bir dakika, hayır.
Hayır.
Ben çok seviyorum bu fotoğrafımı. Küçüklük fotoğrafım fazla yok ki benim.
Benim de çok fazla.
Ya küçükken niye acaba yani insanlar acaba, ama imkan da yoktu.
O zaman yaygın değildi.
Fotoğraf makinesi yok, bir şey yok.
Şu anda herkesin elinde var. Doğduğumuz, doğdukları anda çocukların bir anda kameralar, telefonlar.
Şanslılar.
Evet, ne güzel.
Teknoloji bayağı güzel oldu.
Çok güzel bir şey. Aynen. Tamam, evimizdeki tüm çerçeveler doldu.
Bak şimdi bak, bu çok
İbo'ya göndereceğim şimdi onu.
bu çok güzel olacak. Bunun büyütülmüş hali var bende.
Onu asalım.
Yeni yaptırdım.
Evin girişine.
O biraz büyük.
<laughs> Biraz büyük diyor. Gerçekten asacağım sanki. <laughs>
Ne güzel oldu. Evet bak.
Size kabul ettirmeye çalışıyor şu an.
Çok güzel olmadı mı şimdi bak?
Çok güzel oldu, tamam.
Evet, burada kalacak.
Nerede? O oturma odasında olmaz. Evet arkadaşlar, çaylarımızı içtik. Şimdi meyve faslına geçmeden önce bulaşıkları getirdim. Onları makineye yerleştirdim. Size hem bir şeyler göstermek hem de mutfaktaki ufak tefek işlerimi yapmak istiyorum. İşten gelirken kayınvalidemlere uğradık. Kışlık hazırlıklarını yapmış. Bana da verdi. Aslında ben anneme de kayınvalideme de ne olur daha vermeyin. Şu kilerin hazırlıklarını bitirelim. Ondan sonra verin diyordum. Ama beni asla dinlemediler.
Ben hasta olunca takviye gönderdim kendime.
Aynen, sana turşu göndermiş. Turşu suyu iç. Ee, size şimdi kayınvalidemin kışlık hazırlıklarını da göstereyim.
Bu ne?
Bu kırmızı turşu herhalde.
Nasıl bir bibermiş bu? Bak hele. Küçük küçük tombul tombul.
Kırmızı biberle yapmış herhalde. Böyle turşu yapmış. Biz kilere daha karar veremedik. Bir diyoruz ki açık kiler yaptıralım. Bir diyoruz kapalı yaptıralım. L dönsün, dönmesin, sade bir kenarda olsun. O yüzden bu tarz ürünlerimiz hala ortalıkta. Kilere giriyoruz, koyuyoruz, çıkıyoruz. O kadar karışık ki oranın bir düzenlenmesi lazım. Şöyle kabak, kabak değil mi bu? Kabak değil mi?
Vallahi annem kavunun kabuğunu, kavun kabuğuyla yapmıştı ama bu o mu, kabak mı?
Kavunu yapmıştı. Bu kavun. Kavun kabuğundan reçel yapmıştı. Yok, kabak değil. Kabak yapmadı bu sene. İncir reçeli. Bahçeden zeytin. Bunları nereye düzleyeceğim asla bilmiyorum.
Bu sene hasılat iyi ha.
Bu şey nar ekşisi.
Nane yine bahçemizden. O yüzden bol bol kullanıyoruz. Yaprak, salamura yaprağımız. Bu da galiba salamura yaprak. Şurada da kayınvalidemin kendi yaptığı tarhana. Bu tarhanayla çorba o kadar güzel oluyor ki size anlatamam. Ben sabahları kışın çorba içmeye bayılıyorum. Gerçekten çok seviyorum. O yüzden akşamdan yapıyorum. Çoğu zaman iş yerime böyle küçük saklama kaplarında, tencerelerde götürüyorum. Çok da güzel oluyor. Şimdi bunları yine bir şekilde böyle sıralayacağım kilere. Artık kilerdeki halılar çıkacak. Orada çıkması gereken birkaç parça ürün var. Onlar çıktıktan sonra da kilere bir dolap tarzı ya da açık raf tarzı bir şey yaptıracağız. Ama biz daha buna karar vermedik değil mi?
Ben hiç karar vermem. Ben karışmam.
<laughs> Çünkü ben diyorum ki kapaklı olsun, böyle içi temiz kalır.
Nasıl diyorsan.
Musa da diyor ki kapaklı olunca yer daralır. Artık bakacağız. Bir ustayla falan da görüşeceğiz. Ben sürekli zaten Pinterest'ten modeller bakıyorum. Şöyle olsun, böyle olsun, şöyle olsun. Ama yer çok büyük değil. Gene de benim bu tüm eşyalarımı alır ve bu beni çok mutlu ediyor. Yani bunları mutfağa koymama gerek yok. Diğer evde de şeydeydi zaten. Hatırlayanlar vardır. Daha önceki vloglarımı izleyenler. Çocuk odasında böyle kiler gibi bir dolabım vardı. O dolabın içerisindeydi. Ama bu evde o dolaba gerek kalmadı. Çünkü mutfak dolabım gayet büyük. Hatta şuraya da dolap yaptırmıştık.
Bir de biz bunları bitiremiyoruz ha. Seneye de kalıyor.
Evet, bunlar bitmiyordu. Hatta bazen kendilerine götürüyoruz. Şimdi bana veriyorlar.
Aynen.
Şimdi annem getirecek. Teyzem yapıp getiriyor. E bunlar birikiyor birikiyor. Bazen bir duyuyorum ki işte turşu yok, nar ekşisi bitti falan diyorlar. Hemen <laughs> diyorum ki durun bende var, getireyim yani.
Bir de iki üç ay geçince biz de olup olmadığını unutuyor, tekrar veriyorlar. <laughs>
Heh, o da var. Daha mesela bunun içine işte salça ilave edilecek, konserve ilave edilecek. İşte daha annemin yaptıkları olacak. Dediğim gibi istemiyordum. Dedim ki bak kayınvalidem kaç oldu? Her evden çıkışımızda bana diyor ki kızım şunları vereyim. Anne diyorum yok verme, kileri yaptırmadık. Nereye koyacağım bunları? Şimdilik ama bu şekilde koyacağım.
En son bugün elimize tutuşturdu ama ha.
Evet, bugün kurnazlık yaptı.
<laughs> Farkında mısın?
<laughs> Bugün
iki üç gittiğinden beri ver, veriyordu, almıyordum. Bu sefer hazırlamış.
bu sefer kapının önüne çıkarmış. Ya o da eksik vardır diye tedirgin. Şu pekmez mi acaba? Nar ekşisi mi?
Bakayım bakalım.
Nar ekşisi gelmedi daha diyordu ama.
Nar ekşisi Emine.
Hı.
Hmm. Bir yana bakayım mı?
Yani öyle bu sefer kayınvalidem benden kurnaz davrandı.
Ay.
Ekşi mi?
Hem de nasıl? Kokusundan anladım ya.
İç de iyileşirsin. <laughs> Yani öyle. Bak burası sohbet güzel oldu. Mesela şunu. Niye bana veriyorsunuz?
Ben bunun şeyini seviyorum ya.
Zaten sarma sarılınca. Dolaptaki halinde mi?
Ee,
Dolaptan çıkarttığımızı. Ben de onu seviyorum.
yeşil hali değil mi? Böyle taze taze.
Evet, ondan da verecek annem. Ben bunu sevmediğimi söyledim. Olsun dedi, evinde dursun dedi. Ondan da verecek. Zaten bunları birlikte düzlemiştik. O yüzden bunlar benimdi.
He, birlikte yapmıştınız, evet hatırlıyorum.
Hatırlıyorsun değil mi? Birlikte düzlemiştik gece.
Oo, bu zeytin de güzel olur ha.
Bu sene tarhana güzel olmuş ama sanki.
kırk yıl yemesem aklıma gelmez.
Geçen sene kalındı.
Şu taze oluyor ya. O çok güzeldi ya.
Firik.
Firik.
Maraşlılar.
Maraşlılar bilir. Firik.
Hmm, bayılırız biz. Bakın biz şuraya sürgülü kapı yapılacaktı. Ben görmüyorum bir dakika. Buraya sürgülü kapı yapılacaktı ama şimdi oraya dolap geldi. O yüzden ray sistemi yapılmayacak.
Kapı olmuyor ya.
Buraya kapı iptal arkadaşlar. Burayı siz kapı var gibi düşünün.
Ya yok kapı olma. Yani yok kapı gereksiz.
Yani gerek yok. Hep yorum yazılıyor aslında hmm. vloglarda, işte mutfak kapısız olmaz vesaire diye de benim için dolap da gerçekten çok önemliydi. Dolabın bir haznede olması çok önemliydi.
Mutfakta olma, olmayan bir şey göstereyim mi size? Olmaması gereken. Mutfakta ne geziyor Emine?
Ay hayır. <laughs> Ya evet ama ne geziyor Musa?
<laughs> Benim kaset çalar. <laughs>
Ne o ama? Gel anlatacaksın onu şimdi benim takipçilerime. O ne?
O rahmetli amcamdan kalan tek hatıra. Amcam babama vermiş. Ee, babam yeni araba alınca tırdan söküp vermiş. Yeni sıfır. Yurt dışından gelince. O da bizde kaldı hatıra diye. Onu canlandırdım.
Evet.
Ama çalışıyor. Çok güzel.
Dün de burada salata yapıyordu. Ben işten gelmeden önce.
Evet, bayağı bayağı dinledim ama kaset bulamıyorum.
Salata yaparken açmış. Tüm site dinlemişler. <laughs> Nasıl bulduk ya altı tane.
Kaset artık sıkıntıda. Ya dört beş tane işte yani istediğim kasetleri bulamıyorum.
Hatta durun göstereyim. Ben bu kadının ismini çok beğendim.
Kaset sıkıntısı var biraz.
Şöyle mi? Ha. Tüdanya.
Tüdanya.
Yani ben hatırlamıyorum. Böyle. Tamam kaset hatırlıyorum. Çocukluğumda vardı ama Tüdanya falan bilmem. Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses belki. Ama bu kadın da güzel söylüyor. O gün açtık dinledik.
İsmi güzel. Tüdanya.
En azından anıları canlandırıyoruz evimizde.
Cengiz Kurtoğlu, Müslüm Gürses falan var da
Bir de kendi emeğimiz.
kaset. Keşke çevre arkadaşlardan falan izleyen varsa kaset gönderirler, iyi olurdu.
Kaset mi göndersinler? <laughs> Ay.
Bulamıyorum ki artık.
Zor evet. Bunu Kadirli'den mi buldunuz?
Hmm.
Aykut'un bir arkadaşı.
Aykut, Aykut buldu beş altı tane.
Arkadaşı da değil, bir abi. Allah razı olsun, o getirmiş beş altı tane. Öyle.
Varsa gerçekten yani talibiz, <laughs> evet, göndermek istiyorum.
Talibiz kasetlerinizi. Sitedekileri dinletmek istiyoruz. Eskileri yad etmek istiyoruz.
Ama çalıyor kaseti.
Ama evimize de bunu biz yaptık. Gece gece. Kapat kapat.
Görüyor musun?
Ahşap yerlerini de Musa yaptı. Sonra güzelce zımparaladı onu.
Canımdan can iste, ömrümden ömür. Tüdanya.
Tüdanya. Evet, kadının ismi çok güzel. Kadın da çok güzel. Onun da işte dış kasasını, ahşap yerlerini Musa kendi kesti, oydu, zımparaladı, boyadı.
Evimize getirdik. Canımız isteyince takıp açıyoruz. Hatta geçen baby shower yaptığımızda çocuklara çok garip gelmişti.
Güzel oldu.
Gidip gidip bakıyorlardı.
Aman ha bak.
<laughs> Ne yapacaklar ki?
Bak ben onu sana bir şey diyeyim mi?
Yok Allah var, kasetleri aldım üstümden o zaman.
Ee, on yaşlarında mıydım neydim? sekiz on yaşlarındaydım.
Evet.
Onu aklım eriyor.
<laughs>
O zamandan beri babamdan çok ben böyle şey yaptım. Sakladım, korudum falan.
Neyse, amcadan bize bir hatıra evimize.
Allah rahmet etsin. Evet.
Evet arkadaşlar, artık onları da yerleştirdim. İşim bitti dediğim gibi ama direkt kilere bıraktım. Yapabilecek başka hiçbir şeyim yok çünkü şu anda. Gerçekten ülkece, milletçe çok sıkıntılı bir dönemden geçtik. Bu aralar buralarda yoktum. O yüzden size kısa da olsa bir vlog çekip kendimden haberdar etmek istedim. Artık yeni vloglar kış sezonu ile ilgili gelir, temizlikle gelir, öyle düşünüyorum.
Çekeriz yavaş yavaş. Hayat devam ediyor.
Değil mi? Konuşmak ister misin?
Yapacak bir şey yok. Yani sıkıntılı bir sezon geçirdik. Hafta geçirdik.
Sene geçirdik. Ama işte daha kötüsünü görmeyelim.
Ama gerçekten İzmir, İzmir yani insanı yıktı. Zaten hadi korona insanı üzüyordu.
Evet.
Ölenler falan. Arkadaşlarımıza da çıktı.
Mesela bugün o, evet.
Koronadan dolayı ölenler, koronadan dolayı hasta olanlar.
Hasta olanlar
Gerçekten sıkıntılı zamanlar geçirdik ama İzmir bayağı
mahvetti bizi. Yani ben böyle aklıma geldikçe gerçekten çok kötü oluyorum.
yani birkaç zaten aynen sıkıntılı zamandı. Ama hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok.
Evet. Rabbim onlara yardım etsin.
Allah rahmet etsin ölenlere, kalanlar Allah yardımcılar olsun.
Yardımcıları olsun Allah.
Vallahi zor.
Bizim tek konumuzdu. Yani eve geliyorduk, onu konuşuyorduk. İş yerine gidiyorum, onu konuşuyorum. Ne yapabiliriz? Aslında bir şeyler yaptıkça insan böyle biraz daha rahatlıyor. Hani Allah'ım diyorsun, elimden geleni yaptım. Aslında keşke gidebilsek, oraya gitsek. Hatta sen düşündün.
De ya ben şeye de düşündüm.
AFAD'a yazılayım ben dedi.
Şey varmış. AFAD'ın gönüllü e, bir oray için değil. AFAD'da gönüllü kayıt yaptırıyormuşsun.
Ya evet, bir oraya için değil tabii ki de.
Herhangi bir sıkıntıda, herhangi bir depremde, herhangi bir kurtarma operasyonunda gönüllü olarak girebiliyormuşsun. Tamam, onlar onlarla beraber hareket ediyormuşsun.
Evet.
Onların eğitimlerine giriyormuşsun.
Aynen.
Buna yazılak falan dedim ama bir ara inşallah bakarız.
İnşallah kısmet. Yani birilerine bir yardımımız olursa, ufacık da olsa, hani bir iğne ucu kadar da olsa yeter.
İnşallah. Ama gerçekten sen bu vlog işine başlamadan önce diyordum ya ben sana destek çıkarım, destekçi olurum falan filan, yani yardımcı olurum diyordum da yani insan morali bozuk olunca yok, çekemiyorsun yani.
Senden de olmuyor. Ya diyorum ya hani mesela hadi başlayalım diyoruz.
Moral bozuk oldu mu bir şey konuşamıyorsun, çekemiyorsun.
Yok. Yemek yemedik.
Yani ben bunu bu hafta anladım.
Doğru düzgün.
Bak gerçekten.
Evet ve bu hafta gerçekten zor geçti. Bizim için Musa'nın hastalığı, Korkumuz
Ya ben iki üç günden beri biraz kötüydüm de ya bugün çok iyiyim.
zayıfladı.
Sağ olsun.
Göz ettiniz eşime.
Vallahi yine bir göze geldim.
Biri dedi ki çok kilo almış Musa, bak eşim zayıfladı.
Göze geldim biraz.
Yani gerçekten üç dört gündür hiç mi yemek yemez bir insan? Hiç yemek yemiyordu.
Mesela sen diyordun ya hadi bir çekek mi edek mi?
Heh.
İçimizden gelmiyordu yani gerçekten.
Çünkü vlog yok mu diye mesajlar geliyor.
Moral ha.
E insanlar sonuçta senden bir şey bekliyor.
Sen sen diyordun ya yazmışlar bak vlog yok mu falan diye.
Evet.
Diyorduk yani, düşünüyorduk acaba çekek mi çekmek mi? Çekmeye yetersen de içinden gel.
Gelmiyor. Yani kesinlikle gelmiyor.
Can sıkıntısından canın sıkılıyor.
Hiçbir şey yapamadık. Yani
Gerçekten yani kısacası İzmir'in acısını ateş düştüğü yer değil her yeri yaktı.
biz yaşadık. Bizi de yaktı. Herkesi yaktı. Yani öyle böyle değil.
Gerçekten samimi söylüyorum.
Yani girdiğimiz bir ortamda hep bu konuşuldu.
Kötü bir hayat, kötü bir zaman.
Evet. Soğuk.
İnşallah atlatırız ya. İnşallah yaralar sarılır.
İnşallah. O iki küçük kızımız. Yani ben böyle aklıma gelince zaten tüylerim diken diken oluyor.
He ya.
Hiç unutamıyorum onları.
Allah yardımcılar olsun.
Gerçekten Rabbim onları tekrardan bize bağışladı. Bizim çocuklarımız gibi bir şey oldular.
Ya üz- sevinemiyorsun da.
Aynen.
Üzülemiyorsun da.
Annesi birinin.
Yani bazılarının annesi ölmüş, kendisi sağ çıkmış. Bazılarının kendisi yok. Ailesi kardeş çıkıyor.
Evet.
Yani üzülsen üzülmüyor, sevinsen sevinmiyor. Yani zor ya.
Ben kötü oluyorum <laughs> yani.
Allah yardımcınız olsun.
Artık vlogumuzu kapatalım mı? Sana geçmiş olsun der arkadaşlar. Var mı bir cevap?
Teşekkür ederim şimdiden.
Göz değdirmeyin bana de.
İnşallah.
<laughs> Göz değdirmeyin kız.
<laughs> İnşallah iyi oluyorum.
İyi oluyor iyi.
Emineciğim iyi bakıyor.
İyi baktım.
Evet.
Gerçekten.
İyi baktı, Allah razı olsun.
Gözüm gibi baktım.
İlk gün çok kötüydüm ama
Çünkü hani ben hasta olurum.
ama korona değiliz.
Evet, korona değil.
Korona değilim. Çok şükür.
Çok şükür öyle bir şey yok.
O anlara da Allah yardım etsin.
Amin.
Yani ben böyle iki üç gün geçirdiysem bu hastalığı, korona hele de nasıldır tahmin edemiyorum.
Onu da dedik. Yani Musa'nın da böyle ağrıları falan oldu. Ay diyor, korona olanlar nasıl dayanıyor?
Korona
Hani hatta bugün on dört yaşında bir çocuk işte dayanamamış, o vefat etmiş.
ilk gün ilk gece yatamadım ya. Ağrılarımdan yatamadım ama korona değil. Düşünsene korona olanlar.
Allah yardımcıları olsun. Herkesin Allah yardımcısı olsun. Zor bir seneden geçiyoruz. Ben her zaman üstüne yani değiniyorum zaten bu konunun. Gerçekten çok zor bir sene. Ama Rabbim daha kötüsünü göstermesin. O da var.
Ben kendime bugünlerde iyi bakamadım. Siz kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Biz artık vlogu kapatıyoruz. Biraz kendimizden sizleri haberdar etmek istedik arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın inşallah.